Birkaç söz söylemek istiyorum. Bu TikTok belası bugün Twitter'da da TT oldu. TikTok kapatılsın diye. Ya arkadaşım bak. Ben sana şunu söylüyorum. Ya arkadaş bu ben anlamıyorum. Bu işler bu kadar pislikler dönüyor. Bu kadar iğrenç. Kimin ne oldu belli değil. Soyunanlar, bilmem ne yapanlar. Devlet Allah aşkına niye müdahale etmez? Allah aşkına söylüyorum ya. Ya biz Müslüman bir ülke değil miyiz ya? Duymayan kalmaz. Zaten TikTok'un pisliği bütün cümle alem biliyor. TikTok'un ne lanet bir şey olduğunu biliyor. Peki şu anda TikTok ne alemde arkadaşlar? Lağım çukur olmuş. Pislik yuvası. Ay bir tane kadın çıkmış. Neyse. İsmini çok vermeyeyim. Çünkü millet açıp bakar ondan sonra bana senin yüzünden girip açtım baktım diyor. Ben uzak durun diyorum. Böyle böyle denk gelirse uzak durun diyorum. Adam senin yüzünden açıp izledim diyor. Sen manyak mısın? Sen rahatsız mısın? Sende sıkıntı var, bende sıkıntı yok elhamdülillah. Neyse bir tane hanım çıkmış diyelim. Biz ağzımızı bozmayalım. Çıkmış bu hanım TikTok'ta soyunup para kazanıyormuş. Türkiye'nin gündemine oturmuş. Allah Allah. Evliymiş. 5 aylık hamileymiş. Kocası yanındaymış. Videolarda soyunuyormuş. Para kazanıyormuş. Hadi atın da diyormuş. 3-5 şeyler biraz daha bir tarafımı açayım. Tabii tabii. Bayağı bir olay olmuş. Ben ne bileyim nereden göreceğim? TikTok'ta dans eden kadınları mı izleyeceğim? Bana ne? Allah bilir TikTok'a girerim. Videolar yüklenir. Bir de böyle bazen kendi ismimi yazarım oraya arama motoruna. Hakkımda ne yapılmış diye. Çünkü çok edit yapıyorlar TikTok'ta hakkımda. Binlerce video var benim hakkımda TikTok'ta. Yüzlerce Hüseyin Çevik sayfası var. Tabii Hüseyin Çevik fan, Hüseyin Çevik vantilatör, Hüseyin Çevik bilmem ne. Hüseyin Çevik ne diyor? Tebliğci, Hüseyin Çevik'in sevenleri, Hüseyin Çevik'e sövenleri, HüseyinÇevik.com'lar, neler neler neyse bana ne. Ya sövseler de saydırsalar da videoları paylaşsınlar da boşver. En azından belki bir iki kişi izler. Çoğu adam da TikTok'taki videolardan tövbe etmiş, haberiniz olsun. Tabii. Elhamdülillah güzel bir şey. Çoğu adam bizim TikTok'taki videoları izleyerek tövbe etmiş, namaza başlamış. Neyse. Arkadaş bu kadın bu ahlaksızları yapınca bayağı bir gündem oldu. Ya bizim ülkede zaten bir şey gündem olmadan kimseye müdahale etmiyorlar maalesef. Bu kadını almışlar, gözaltına mı almışlar, tutuklamış neyse ters kelepçe yapmışlar. Bir saat iki saat sonra mı ne bilmiyorum artık ne zaman sonra bilmem ne şartla serbest bırakmışlar. Ya mübarek şey yapacaksın, niye tutukluyorsun? Ha aslında bir bakıma iyi. Niye iyi? İtibar bir düşüyor. İtibar düşüyor. O ayrı bir şey. Tabii. Mesela o ters kelepçeyle birinin gözükmesi. Rabbim bize göstermesin amin.
Bu iş insanın itibarını bayağı bir zedeler. Çünkü insan içine çıkmaya biraz daha kişi olur. Lan düne kadar işte bütün haberlere çıktık, ters kelepçeyle rezil olduk der. Sokağa belki biraz çıkamaz. Şartı inşallah bir daha TikTok'ta soymamaları şartları. Bu para için soyunanlar furyası başladı. Sevda Türküsev diye bir hanım var. Ben bu hanımla alakalı birkaç bir şey konuşacağım inşallah. Bu hanımefendi İmam Hatipliymiş kendisi de. Bugün baktım biraz Google'dan. Bu da hatip elhamdülillah. Yani İmam Hatip'te okuyup da hatip olarak çıkan çok azdır. Bir o çıktı bir ben çıktım herhalde. <laughs> Bir de Tayyip Erdoğan var İmam Hatip'ten çıkıp hatip olan. Vardır da illaki, neyse göz önünde olup da. Arkadaşlar Sevda Türküsev hanımefendi, Allah razı olsun ondan. Amin. Yani dobra bir kadın. Ondan duydum ben zaten. Millet onu bana attı. Ben nereden bileyim bilmem ne işte. Adını söyleyeyim o soyunanın. Bu hanımefendi bayağı bir şey yapmış. Saydırmış. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak kesin Sevda Hanım'ın da karşısına adamlar çıkacak. Sana ne? Seni ilgilendirir mi? Bak hakikaten bunu yaparlar ha. Kesin ya. Kesin kesin bunu yaparlar ya. Bak Sevda Hanım orada çok güzel konuşuyor. Ahlaksızlar bilmem nasıl soyunursan nasıl yaparsın toplumun ahlakını bozarsın diye. Dümdüz gidiyor. Kesin bak buna da karşı çıkacaklar. Sen ne karışıyorsun millete de. İşte izlemiyorsan izleme de. Millet para kazanıyor sen ne karışıyorsun bırak öyle bir şey olsa devlet müdahale etsin. Kesin böyle bir şey çıkacak. Ya abi nereden biliyorsun demeyin. Kendim yaşıyorum bunu. Kendimiz yaşıyoruz bunu. Ya bu tarz insanlara kelime yapıyoruz. Sen onun hakkında nasıl konuşuyorsun diyorlar. Ya ne demek nasıl konuşuyorsun ya? Adamın rezilliği ortada değil mi? Ya bu en son Mehmet Görmez yine öyle bir şey söylemiş ki Mustafa Öztürk'ü biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz açıklayayım. Mustafa Öztürk denen adam ilahiyatçı. Cenneti Giresun'a benzeten adam. Cennetliklere gay diyen adam. Bu nasıl Allah diyen adam. Yasin suresinin tefsiri pornografide bile yok diyen adam. Bak bak. Yasin suresinin diyor falanca ayetinin tefsiri diyor pornografide daha yok. O daha kötü diyor. Ve bu adam ilahiyattaydı. Bu adamın icazet vermediği mezun olamıyordu. Mehmet Görmez çıkmış bu adamı savunuyor. Ya eski Diyanet İşleri Başkanı. Biz o adam Diyanet İşleri başındayken yine ona da elhamdülillah lafımızı söyledik. Hala da söylüyoruz. Ha. Mehmet Görmez bu adamı savunuyor. Mehmet Görmez'e şimdi çık laf söyle. Sen nasıl Mehmet Hoca hakkında konuşuyorsun? Ya arkadaş adam ne yapsın ya? Daha ne yapalım biz buna? Adam Allah'a küfür ediyor, adamı savunuyor. Adam cennete cehenneme sövüyor. Gelsin diyor bizim Giresun daha yeşil diyor cennetten diyor. Ya bu adamlar işte Mehmet Görmez savunuyor. Neyse Sevda Hanım da bilmiyorum.
Allah kolaylık versin orada. Amin. Allah Celle Celaluhu onun ne diyeyim hitabetine daha da tesirler nasip etsin. Amin. Amin. Rabbim Celle Celaluhu ona hayırlısıyla bir tesettür nasip etsin. Amin. Amin. Yani biz yine görevimiz olarak tesettürü tavsiyesini, duasını yapacağız. Çünkü Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise sırrı Rabbim şefaatine nail eylesin. Amin. Ne oldu? Davaya çıktı mahkemede. Hakim neydi arkadaşlar? Bayandı. En son dedi ki hakim, hakime diyelim ona. Hakime dedi ki son sözünde dedi ki kızım dedi senin dedi bu erkeklerin içinde dedi yani görev yapman uygun değil. Aman ya Rabbi biz olsak abla gözünü seveyim affet ne olur vallahi bir daha yapmayacağım. Kesin biz böyle oluruz. Mahmud Efendi Hazretleri olmak kolay değil arkadaşlar. Dedi kızım dedi senin dedi burada dedi, bu iş yapman caiz değil. Ve o hakime, hakim hanım neyse hakim hanım tövbe diyor. Cemaatte hakime anne diyor. Ya arkadaş hoca olur, hoca allame olur ya. Yüzlerce cemaati oluyor kendisinin. Görüyor musun bereketi? Biz şimdi Sevda Hanım'a kızmıyoruz. Rabbim tesettür nasip etsin. Amin. Amin. Dua ediyoruz kardeşim. Düzgün bir abla. Güzel konuşuyor. Tesirli konuşuyor. Dindar bir abla. İşte bir tesettür eksiği var. Dua edeceğiz. Yapacak bir şey yok. İnşallah bize saydırmaz herhalde. Daha dua ediyoruz. Ne diyeyim şimdi? Allah nasip eylesin abi. Amin. Rabbim Celle Celle cümlemize, cemi cümlemize hayırlısıyla yaşayıp hayırlısıyla ölmeyi nasip etsin abi. Amin. Rabbim Celle Celle bu TikTok'u bu ülkeden def eylesin abi. Amin. İzlemeyelim kardeşim, boş ver. TikTok'ta da izlemeyelim, eksik kalsın. Instagram'dan izlesin bana ne? YouTube'dan izlesin bana ne? Ama kardeşim bir yer leşe dönüşürse, lağım çukuruna dönüşürse, o lağım çukuruna üstünü kapatmazsan, ıslah etmezsen sıkıntı. Buradan da devlet yetkililerine sesleniyoruz. Acilen Allah rızası, bak Allah'ın adını verdim. İlla ki biri sesimizi duyar. Allah rızası için şu TikTok'u bir müdahale etsinler. Şu TikTok'u kapatsınlar ya. Ya da ne bileyim bir filtre mi koyuyorlar? Ne yapıyorlar? Filtre koymazlar. Bu saatten sonra ne yapacaklar?